Bilfon'dan herkese merhaba. Bir tane cihazımız var. Casper Excalibur G, G beş yüz seksen modeli sanırım. Isı problemiyle geldi. Oyunlarda F P S'i çok düşüyormuş. Şu fanların ızgarasına bir göz atalım. Bence başarılı. Güzel bir katman oluşmuş. Yani bilgisayar bununla beraber çalışmaya çalışıyor. Yani tabii güzel bir şey olmuş ama. Bir de diğer tarafına bakalım. İşlem tarafını görmüştük. Bu da ekran kartı kısmı. Yani buradan bilgisayar nasıl hava alsın? Halledeceğiz hepsini. Bitince tekrar görüşürüz.
A few moments later.